Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Tecvid Öğrenme Sistemi'nde üçüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde İdgam meal gunne kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir idgam meal gunne? Yani gunneli idgam demek. E gunneli idgam ne demek? Arkadaşlar tenvin veya sakin nunu genizden getirerek şeddeli okumak demek. Ama aklınızda tutmanıza gerek yok. Örneklerde çok pratik ve kolay bir şekilde yapacağız inşallah. Önceki derslerimizde ne görmüştük? Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, h, ayın, gayın ve h harfi gelirse birinci kural olurdu. Birinci kural olurdu. İkinci kuralda ne demiştik? Lam ve ra harfimiz vardı. Şimdi bu üçüncü kuralda, bu dersimizde Y, Mim, Nun ve Vav harflerini göreceğiz. Yem, nu harfleri. Buradan da dört gitti arkadaşlar. Ne demiştik? Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardı. Anayasamız neydi? Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardı. Şimdi yirmi sekizden altıyı, ikiyi, bir de dördü çıkarttığımız zaman ne kalıyor arkadaşlar? on altı harfimiz kalıyor. Evet, nedir üçüncü kural? Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, okuyoruz, okuyoruz. Tenvin veya sakin nundan sonra Y, mim, nun, vav harfleri gelirse ne olur? Üçüncü kural olur. Yani idgam meal gunne olur. Pekala, idgam meal gunne olur da ne olur? Yani nasıl yapılır? Şimdi onu örnekler üzerinde göreceğiz inşallah arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okudum. Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Okudum, okudum, okudum. Diyelim bu S harfi olsun. Tenvinli gelmiş. İki üstün veya iki esre veya iki ötreli gelmiş. Okuyorum Kur'an-ı Kerim'i, okuyorum. Sakin nun gelmiş. Şurada mutlaka ne dedik? Bir tecvid kuralı vardır. O tecvid kurallarından İdgam melgunneyi yani üçüncü kuralı ilgilendiren Y, Mim, Nun ve Vav harfleri gelirse ne olur? Üçüncü kural olur. Üçüncü kuralda ne yapılır? Bir. Başta da dedik ya, tenvin veya sakin nun genizde tutularak şedde verilir arkadaşlar. Bir. Nunu veya tenvini Genizde akıt. Örneğini yapacağız. İki, şedde ver. Nasıl olacak? Bakın arkadaşlar, eski bilgimize göre biz buna ne derdik? N, V derdik değil mi? N, V şeklinde okurduk. N, V şeklinde. Şimdi nunu ortadan kaldırmıyoruz. Nunu genize akıtıyoruz. Evve, evve şeklinde tutarak arkadaşlar. Üç, tut. Ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'i okuduk, okuduk, baktık sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonra idgam melgunne, yani üçüncü kuralı gerektiren yemnu harflerinden, yani bu dört harften birisi gelmiş. Vav harfi gelmiş. Ne yapıyoruz? Nunu genize akıtıyoruz. Evve şedde vererek ne yapıyoruz? Tutuyoruz arkadaşlar. Evve şeklinde okuyoruz. Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den örneklerle bunu pekiştirelim. Üçüncü kuralı gerektiren harfler yem, nu harfleri arkadaşlar. Üçüncü kural. Tebbet suresine bakalım. Tebbet yeda ebi lehebivve. Bakın tenvinden sonra, tenvinden sonra ne gelmiş? V harfi gelmiş arkadaşlar. Normalde bu ne? Buna ne deriz? Bin V dememiz lazım. Ama nunu ne yapıyoruz? Genizde akıtıyoruz. Yeter mi? Hayır. Bir, genizde akıt. İki, şedde ver. Üç, tut. Bi ve şeklinde. Lehe bi ve teb şeklinde okuyoruz. Bir, genizde akıt. İki, şedde ver. Üç, tut. Bakın lehe bi ve teb. Bir elif miktarı arkadaşlar ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Diğer örneğe bakalım. Yasin suresinden. Sıra, sıratun. Bakın ne olmuş? Tenvin gelmiş. Tenvinden sonra bu sefer ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. Tenvinden sonra mim harfi gelirse ne olur? Veya yemnu harflerinden birisi gelirse ne olur? Üçüncü kural olur. Üçüncü kuralda ne yapılır? Bir, genize akıt. İki, şedde ver. Üç, tut. Hadi beraber yapıyoruz. Sıratun müstakim, sıratun müstakim şeklinde. Diğer örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Okuduk Kur'an-ı Kerim'i.
Sakin nun gelmiş. Sakin nun geldiyse mutlaka bir tecvid kuralı var. Bakıyoruz hangi harf gelmiş? Y harfi gelmiş. Y harfi neydi? Üçüncü kuralda yemnu harflerinde Y, mim, nun, vav harflerinden Y gelmiş. Ne yapıyorum? Bir, genizde akıt. Zaten idgam meal gunne demek? Genizden akıtmak, gunneli bir şekilde okumak demek. Men ya'mel şeklinde ne yapıyoruz? Genizden akıtıyoruz, şeddeli okuyoruz ve de tutuyoruz. Son örneğimizde de arkadaşlar bakın bu sefer ahden, den dedim, aa tenvin gelmiş. Tenvinden sonra hangi harf gelmiş? E, nun harfi gelmiş. Ahden, den nebeze diye okuyoruz arkadaşlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.